Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mardin'e gidiyoruz arkadaşlar. Şanlıurfa'dan yola çıktık. Mardin'e vardığımızda gezilecek yerler ve ücret detayları hakkında bilgi vereceğiz. Hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, eski Mardin'e geldiğimizde iki tane caddeyle karşılaşıyoruz. Alt taraftaki caddeyi takip ederseniz meydana çıkacaksınız. Üst taraftaki caddeden ilerlediğinizde Kültür Sokağa gidebilirsiniz. Üst sokaktaki caddeden devam ediyoruz ve Kültür Sokağa geliyoruz. Kültür Sokağa geldiğinizde soğuk ve sıcak içecekler içebileceğiniz kafeler mevcut. Gördüğünüz gibi cadde gayet güzel. Sokaktan aşağıya doğru yürüdüğümüzde meydana iniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi meydanda Mardin tabelası mevcut. Tabelanın arka kısmında Mardin Kalesi'ni görüyorsunuz. Mardin yazısının arka kısmında ise Mardin Müzesi bulunuyor. Ve Mardin yazısının karşı tarafında da kafeler mevcut arkadaşlar. Evet arkadaşlar, müzeye giriş yaptık. Müzeye giriş ücreti yirmi T L. Müze kartınız veya öğretmen kartınız varsa ücretsiz bir şekilde girebilirsiniz. Müzede de tarihi Mardin yapıları mevcut. Müzenin terasına çıktığımızda aşağısı bu şekilde Mardin Meydanı görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, müzenin içerisine girdiğimizde tarihi yapılarla karşılaşıyoruz. İçeride tarihi taşlar ve küçük heykeller bulunuyor. Arkadaşlar, müzenin dışarısına çıktığımızda kapı önünde atlar mevcut. Atların binme ücreti yirmi T L. Atlara binip fotoğraf çektirebilirsiniz. Daha sonra Mardin Çarşısı'ndaki cadde boyunca devam edince Olgunlaşma Enstitüsü'ne geliyoruz. Burada da at mevcut. Atın üzerine binip fotoğraf çektirebilirsiniz ya da gezebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi tarihi bir yapısı mevcut. Olgunlaşma Enstitüsü'nün önünde fotoğraf çektirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha sonra merdiven basamaklarından çıkıp Zinciriye Medresesi'ne gidiyoruz. Zinciriye Medresesi Olgunlaşma Enstitüsü'ne çok yakın arkadaşlar. Evet, Zinciriye Medresesi'ne geldik. Zinciriye Medresesi'nin giriş ücreti kişi başı beş T L. Evet arkadaşlar, eski Mardin'i tepeden görmek için Zinciriye Medresesi'nin teras kısmına çıkıyoruz. Teras kısmına çıktığımızda bizi eski tarihi Mardin evleri ve Mardin Ovası karşılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir manzarası var. Eski Mardin'e geleceklere kesinlikle tavsiye edebileceğimiz bir mekan. Bütün Mardin evleri ayaklarımızın altında arkadaşlar. Zinciriye Medresesi'nin yukarıdan görünümü de bu şekilde. Evet arkadaşlar, Zinciriye Medresesi'nden çıktık. Aşağıda bulunan papağanlarla muhabbet edebilirsiniz. Daha sonra cadde boyunca devam ettiğimizde Saltukan şekerlemeye geliyoruz. Burada lokum, badem şekerleri ve kolonyalarından alabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz ürünün tadına bakabilirsiniz. Arkadaşlar, Mardin'e geldiğinizde Mardin'in meşhur badem şekerinden mutlaka almalısınız.
Denemeyenler için de Süryani çöreğini denemelerini şiddetle tavsiye ediyoruz.
Burada da taze kuru yemişler mevcut. İstediklerinizden alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gezimizin sonuna geldik. Son olarak Kültür Sokağa geliyoruz. Burada kahve içeceğiz.
Mardin'e geldiğinizde kahve içmeden dönmeyin arkadaşlar. Mardin'in dibek kahvesi meşhur. Dibek kahvesini deneyebilirsiniz.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilir. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz.
Arkadaşlar, Mardin'de gezilecek çok yer var fakat bir günde gezebileceklerinizi göstermeye çalıştık. Gezilebilecek diğer yerleri de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.